Cofanto
Bugün sizinle beraber e, Roblox'a devam ediyoruz. Aa, bir adam bana cevap mı veriyor? Videosunu yazdım ve bir şey diyemedim.
Liri lillari la.
Bakayım bir daha yazacağım. V V O D S N. Evet arkadaşlar, benim sizi kendinizi burada görebilirsiniz.
Frigo Camelo. Cappuccino Assassino.
Görünüyor mu? Arkadaşlar bugünkü görevimiz buradan bulacağım. Cappuccino assassino li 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 li. Oo, oo. <laughs> yirmi altı milyonumuz var, hiçbir şeyimiz yok abla. Kilitlenmişim herhalde bir de buraya. Arkadaşlar Yunus Link, Yunus Link yazın oraya. Yunus Link bu oyundaki bu arada.
Svinina Bombardino.
Ve bu, bu oyunu oynayacağız. Yani şöyle Emirhan C T Roblox oynadım.
Frigo Camelo. Ballerina Cappuccina. Ballerina Cappuccina.
Enayi olamaz. Ben buldum. Evet, ilkini aldık. Bu da çalmak sayılır herhalde. Bu adamdan da Şef Kabrakadabra'sını çalacağız. Benim doksan beş saniyem vardı. Adam girmiş içeri anasını satayım. Daha benim doksan onda az.
Chef Crabracadabra.
Bu da pahalı. O yüzden Şef Kabrakadabra'yı çalacağız arkadaşlar. Yehu! Vurmasana yor. Ben şöyle bir görünmez alayım da. Lan benim orada bekliyor arkadaşlar.
Brr brr patapim.
Ben bunu kesmez miyim? Burası. Uuu, Bombardino. Oradan bom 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 alacağız. Bombombini alacağız. Ve bombombini'yi çalacağız. Videomuzdaki ilk aldığımız şey ballerina cappuccino oldu. Buradan pek. Hadi bakalım. Minecraft diyorsa mı yazsın? Yok. No pizza. Kızları mı? Orada bekliyormuş. Köpek. Buranın ne kadar var? Buradan beş milyon alacağız. Pardon, seksen saniye var. Bir an şunu trallellero sandım. Trallallero, trallallero. Trallallero değil de trallamiro, trallacino.
Glorbo fruttodrillo.
Gıllar. Lo. Adamda bom bom var. Bom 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 bom. Bar bom bar bom bar bom bar bom.
Orangutini ananasini.
Dilon krokodilor.
Orangutini ananasini.
Ananı. Aç kapıyı.
Glorbo fruttodrillo.
Glarbo. Lo. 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 Hadi bakalım. O beş milyonunu alıyoruz arkadaşlar. Alacağız. Alacağız ama yaş. Evet. Bıttım su. Bıttım su. Her şeyden almışız, bir tek ondan almışız. Oo, bundan da alıyorsun.
Bombomini.
Ya ah bu dünya biçilmez.
Cappuccino assassino.
Kaderim biçilmez. Dünyada geçilmez. Bitmez. Ah şu günüme kadar. Sonsuz zamana da.
Borbaloni luli loli. Tung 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 sahur.
En azından bir, bir, bize biraz para kazansınlar.
Tim Cheese.
Tim Çin miydi o?
Boneca Ambalabu.
Yo. Bu kim oğlum? Evet, Tim Peynir. Tim Cheese.
Gangster Footera.
Hmm.
Tung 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 sahur. Tung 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 sahur.
Ne varsa alıyorum ya.
Talpa di ferro. Bananita dolfinita. Cheese.
Arkadaşlar az kalmıştı. Çok az kalmıştı. Bombardiro krokodilo. Ay ne bombardinosu? Bomba mini şimdi aklıma geldi.
Bananita dolfinita.
Bom bom bini kusuni. Bundan bir deneyelim. Olmadı ona gideceğiz. Bunun sahibi geldi mi? Bunun sahibi geldi mi herhalde? Sahibi gelmiş. Gelmemiş. yedi altı. Ha bunun sahibi burada. Ben bunu
Bombomini Gusini.
kapayamadı. Koş mami. Koş mami. Koş. Koş. Koş mami. Koş mami. Muhammed. Arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum.
Trippi troppi.
Bombombini Guzuni. İşte bu. İşte bu. Yüksek soygunumuzu videoda yaptık. Mükemmel oldu. Bende bombombini var artık. İşte bu. İşte bu. Allah'ım. Bu adam ağlam. Adam oyundan çıktı. Oh my god. Oh my god. Domates çorbası.
Arkadaşlar biz de birazdan videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiştik. Geldik. Şimdi sizin kanalımdan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar kanalım yirmi abonelik zor yüz elli bir videolu bir kanaldır. elli abonede hem canlı yayınlara başlıyorum. Ve canlı yayınlarda sizinle beraber eğlence sohbet edeceğiz. Burada videolarım var. Videolarımı izleyebilirsiniz. Kısa videolarımı izleyebilirsiniz. Mesela bu taktik maktik yok. Bunu izleyebilirsiniz veya başkalarını izleyebilirsiniz. Buradan analizetten bakın yirmi abone on üç bin izlenme almışım. yüz seksen dört beğeni almışım. kırk beş ise e, yorum almışım. Ve dört paylaşmalar. Ve dört kere paylaşılmış. Bu yüz elli bir videoda. Mesela bu ha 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 şeyi dört görüntülenme almış. İsterseniz
La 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 altı yaşındayım, ehliyetsiz araba kullanıyorum.
<laughs> evet, bu çok komik bence. Evet arkadaşlar, güzel değil. Ee, bu benim kitle kitleniz dediğimde yaş sıkıntı on sekiz yaş yaşta on sekiz yirmi dört diyor. yirmi beş otuz dört diyor. otuz beş kırk dört diyor. Beni kimle aga beni e, şey diyorlar. Ben beni büyükler mi izliyor, küçükler mi izliyor? Ben küçük için video çekiyorum. Küçükler e, yani küçükler derken yanlış anlaşılmasın. on sekiz yaş altı için videolarım aslında çocuklar e, onlar eğlensin diye. Ama çocuklara kıyasla diğerleri izliyor. Yani yani büyükler burayı da ciddiye almayın çok fazla. Küçükler diyorum. Siz niye izlemiyorsunuz küçükler? Yani izle, izlenmiyor diye gösteriyor. on sekiz daha yüksek yaşları gözüküyor. İzleyenlere saygım sonsuz. İzlemeyenlere de lütfen izleyin diyorum. Ee, büyükler yanlış anlamayın. Çıkmayın kanaldan. Siz de, siz de iyisiniz. Ellerinizden öperim. Erkek yüzde izleyicilerin yüzde altmış altısı erkek, yüzde otuz üçü kızmış. Evet, yarısı yarısından fazlası Türkiye'de, yüzde yetmiş dokuzu Türkiye'de, yüzde ikisi Romanya'da, yüzde biri ise Hindistan'dan izlenmiş. Bugünkü tanıtımımız ve videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum.